Efnan? Çiçeğim ne oldu? Niye ağlıyorsun? Kim üzdü seni?
Söylediklerini duydum.
Ne söylemişim ben ona? Dilruba zor durumda Efnan. Ben sadece yardım etmeye çalışıyorum.
Aziz ne zaman gidecek evimizden?
Efnan beni müşkül durumda bırakıyorsun.
Ben de müşkül durumdayım Aziz. Evlendik biz, ben gelin olduğumu bile anlayamadım tam olarak. Tüm mutlu anılarımda Dilruba vardı. Hepsini ben onun gözünün içine baka baka yaşadım. Hani o senin eski yavukluğun ya.
Geride kaldım. Ne yapayım şimdi, Dilruba'yı kapıya mı koyayım?
Ha, hayır ama
Yani o zaman.
gitsin Aziz. Başka bir şey istemiyorum ben.
Efnan, Dilruba'nın gidecek bir yeri yok. Adem'le hali ortada. Nereye göndereyim? Hem de Dilruba'nın bütün bu hale benim yüzümden düştüğünü bildiğin halde böyle söylüyorsun. Adem'le benim yüzümden evlendiğini biliyor musun? Bana söylemedin.
Sen biliyor muydun?
Evet. Sen de biliyor musun? Ve bana söylemedin.
Söyleyemedim. Hem söylesem ne değişecekti ki? Gidip Dilruba'yı mı alacaktım? Aziz.
Sana aldım. Azime'den yanlış anladığını duydum. İncinme diye.
Aziz Bey'im, burada ne işiniz var?
Azime burası benim evim değil mi?
He, sizin eviniz tabii de. He, ben niye odanızda değilsiniz diye şey ettirdim.
Azime ışıkları kapat.
Babam da alabildiği zaman bize süt içirirdi.
Maksude abla, sence babam bizi senin yanında görünce seviniyor mudur?
Efendim?
Bizi görüyordur değil mi?
Görüyordur tabii. Böyle hepimizi bir arada görünce de çok mutlu oluyordur.
Ben babamı rüyamda gördüm. Hepimizi çok özlemiş. Kardeşlerine de söyle dedi. Seni de çok özlemiş.
Hadi yatalım mı artık? Çok geç oldu. Pijamalarını giydir olur mu onlara? Ben de orarım yalnız. Uykusu geldi. Al bakalım. İyi geceler çocuklar.
İyi geceler Maksude abla. İyi geceler Maksude abla.
Maksude abla.
Aliş.
Babam bir daha rüyama girdiğinde Maksude abla da seni çok özlüyormuş değil mi?
Hadi Allah rahatlık versin.
Teşekkür ederim. İyi geceler Maksude abla.
İyi geceler Aliş. Affedersiniz. Geldiğinizi fark etmemişim.
Estağfurullah. Ben de yeni geldim zaten. Siz çocukların yanında mıydınız? Tahmin ettim.
Ben bir üstümü değiştireyim.
Maksude Hanım burada değiştirin isterseniz.
Kenan Bey. Lütfen rica ediyorum.
Çok özür dilerim. Bir an böyle şey oldu yani. Bir daha tekrar asla olmaz. Kesinlikle.